Ne oluyor? Ne oluyor? Düşüyorum. Aa! Herkes yerine. Dur sen de yerine. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Uyan uyan. Ne oldu?
Ben kötü bir rüya gördüm.
Tamam o da
Siz böyle böyle yapıyordunuz.
Nasıl? Çocuklara dönmüş.
Şu çocuklara dönmüştünüz, böyle yapıyordunuz.
Dur bir çocuğum. Ben bilmiyorum. Neyse.
Yani ben de bilmiyorum.
Hadi gelin oyun vakti.
Oyun. Anne ben gece gece halıları düzeltmiştim. Halıyı yaptım.
Hadi size yemek pişirin. Tuna çekil bakalım oradan.
Ben salıncakta sallanacağım. Ben salıncakta sallanacağım.
Ben de.
Tuna ilk seni mi sallayayım? İlk düzgün biner misin? İlk seni mi sallayayım?
Yemeğiniz hazır.
Aa, anne daha sallanamaymıştık. Neyse.
Hadi bu Ela.
Düştüm. Ah.
Öyle çıkmayın demiyor muyum ben? Hadi buraya geçin. Bu Ela'nın, bu da Tuna'nın. Ela'cığım buraya geç, ben bunu
Yam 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 yam.
Benimki bitti.
Benimki de bitti.
Aferin. Hadi gidin bakalım oyun oynamaya. 24 saat sonra. Duk, duk. Oynayın. Duk, duk. Hadi çocuklar uyku vakti.
Ya anne ya.
Ama 24 saat oynadınız.
Bir gün oynadık.
Evet. Hadi Tuna.
Geliyor anne.
Hayır sakın öyle yap. Ay. Ay bir şey oldu mu çocuğum? Neyse bir şey olmaz. Benim geçeceğiz. Hadi. Hadi. Neyse. Şimdi Tuna burada salıncakta böyle diye sallanacağız. Sana böyle buraları tırmanıyor musun? Şurada böyle tutuyor musun? Dur. Ha, bu çocukların... Kızım in oradan kızım. Kızım ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Çocuğum in oradan çocuğum. Çocuğum. Kızım orada değil. Aa. Aa. Dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Çocuklar. Çok kötü bir rüya gördüm.
Ne gördün anne?
Şey yaptık şimdi. Burada sen bir burada tırmı ay sen de bir in ay seni Ela'ya çektim.
Bekle.
Oy oy oy.
Az önce düştüm, ayağa kaçtı.
<laughs> Ayak açmış.
Ece anne öyle beni indirme, ayak açıyor sonra düşünce.
Tamam anneciğim.
Sen çok güzel.
Kızım sen de burada göt sallıyordun böyle. Böyle yapıyordum. Böyle iyi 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 yapıyordum.
<laughs>
Ay. Yok hadi videoyu kapat.